Değerli arkadaşlar, ben internet aleminden Elazığ Poyraz Köyü'nden Murat Kantar. Bugün size söylemek istediğim bambaşka bir konu var, bambaşka bir mevzu var. Kendisini her şeyi bilen, herkesin her soru sormasını isteyen bazı ustalarımız hakkında yaptığım eleştiriler ses getirmeye başladı. Bunun neticesinde de bazı gruplarda sessize alındık. Yazdıklarımız düşmüyor. Sıkıntı değil. Demek ki doğru yoldayız. Doğru yolda olduktan sonra isterse hepsi sessize alsın. Hiç sıkıntı yok. Adamın köpeğinin yanakları sarkmış. Benim köpeğim kangal diyor. Arkadaşım tamam, kangal süs köpeği değildir. Gösteriş köpeği değildir. Ama bunun ırk özelliklerini de yok sayamazsın. Görmezden gelemezsin. Bu özelliklere uymayana benim köpeğimin ırkı budur diyemezsin. Bu sadece senin için değil, hepimiz için geçerli bir kuraldır. Şöyle biraz da Baba Hırçı oğlu Gulyabani'yi çekelim. O da biraz hırslanmış neyse. Kimdir oğlum o? Kimdir babuş? Evet değerli arkadaşlar. Bu her şeyi bilen ustalarımız ne yazık ki çoğu şeyi de yanlış biliyorlar. Geçen izlediğimde bir ustamız diyor ki köpeğin hızan süresi bakımıyla alakalıdır. İyi bakarsan 2 ayda bir hızana gelir. Ya arkadaşım, bu hayvan zaten 63 gün doğum sürecidir. 58 ile 63 gün doğum sürecidir. İyi baktığın zaman diye bir şey yok. Benim şu an burada yanımda 9 tane köpeğim var. Size sadece bir kısmını göstereceğim. Baba Hırçıoğlu Gulyabani, Nazlı kızım. Gördüğünüz gibi karşıda uzakta yemek yiyen Ceset kızım. Bu yanda diğer kızım ve yerde yatan Baba Hırçı. Hepsine aynı bakımı yapıyorum. Bu Nazlı kızım 10 ayını doldurmadan kesinlikle hızana gelmez. Yavrusu 10 aylık olacak. Ondan sonra hızan otomatikmen, ister bak isterse acından ölsün. Ölürken hızan gider bu hayvan.
Diğer köpeğimiz var. Yavruluktan hızana geldi. 11 aylık henüz. Şimdiden eşleşti. Katil çapara vurduk. Büyük ihtimalle tutmuş. Aslan bozar dişimiz 17 aylıktı, ben aldım. 17 ay boyunca hızana gelmemişti. 17 aydan sonra baba. 17 ayda bizim elimizde hızana gelmedi. 34-35. Aydan sonra hızana geldi. Hepsinin yediği aynı yemek. Hepsinin yattığı aynı şekil yer. Hepsi aynı bakıma mensuplar. Nasıl oluyor aynı bakımdayken o köpek 17 ayda geliyor, o köpek 10 ayda geliyor, o köpek 3,5-4 yaşında geliyor. Demek ki bu bakımla alakalı bir durum kesinlikle değil. Sadece alemde yutturmaca yapmışlar. Kimisi yaşına hürmet etmiş bir şey söylememiş. Kimisi bulunduğu yere hürmet etmiş bir şey söylememiş. Bunların ustalığı, bilgisi, her şeyi bundan ibaret. Kendini geliştirmemişler, araştırmamışlar. Eğer biraz araştırsalar, biraz geliştirseler her ırkın özelliğinin farklı olduğunu, sadece her şeyin bakımdan ibaret olmadığını bilir. Bir diğer konu, ustalarımıza soruyorlar. En çok gelen soru. Yavrularım ölüyor. Neden? Adamların cevabı otomatik. Barınak hastalığı, pislikten. Arkadaşım, siz götürmüşsünüz, ahurun önüne bağlamışsınız. Senin kapında var ya bir tane köpek ya iki tane köpek. Sen o köpeğin yerini yurdunu görmedin, bakımını görmedin, şartlarını görmedin. Neyine göre yapıştırdın barınak hastalığı? Gençlik hastalığı demiyorlar. Efendime söyleyeyim, belki bir böcek, yılan, akrep tutmuştur demiyorlar. Annesi üstüne yatmıştır, ezmiştir demiyorlar. Otomatik barınak hastalığı. 40 yıldır sanki oradalar, görüyorlar. Fazla sizi de yormak istemiyorum. Cümleten hayırlı olsun. Hayırlı akşamlar olsun. O her şeyi bilen, herkesin soru sormasını isteyen ustalara da buradan çok çok selam olsun. Daha çok tekerlerine çomak satacağım. Daha çok işlerini bozacağım. Haydi cümleten hayırlı akşamlar.